Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf Türkçe dersi cümlede anlam konusuyla birlikteyiz. Giriş yapıyoruz. sekizinci sınıf Türkçe dersi. Arkadaşlar, cümlede anlam konu başlığı altında işleyeceğimiz konumuz doğrudan ve dolaylı anlatım. İlk önce doğrudan anlatım cümlelerine bakalım. Doğrudan anlatım cümleleri nasıldır? Anlatıcının başkasına ait bir sözü hiçbir değişikliğe uğratmadan olduğu gibi aktardığı cümlelerdir. Ben bir başkasına ait sözü ne yapıyorum? Alıyorum, noktasına, virgülüne, kelimesine, hiçbir şeyine dokunmadan aynen aktarıyorum. Örneğimize bakalım. Babamın söylediği bir söz var. Bakın bakalım, babam bir şey söylemiş. Babam ne demiş? Çok gezen değil, çok okuyan bilir. Bu söz babamın ağzından çıktığı haliyle korunmuş mu? Evet, o halde burada bir doğrudan anlatım cümlesi vardır. Dolaylı anlatım cümlelerine bakalım arkadaşlar. Burada ise anlatıcı başkasına ait bir sözü anlam olarak korur. Değişiklikler yapabilir ama kişinin söylediği sözde anlam değişmez. Herhangi kelime değişiklikleri olabilir. Az önceki örneğimizin az çok değişerek dolaylı anlatım haline geldiğini görelim. Babam çok gezenin değil çok okuyanın bileceğini söylüyor. Oysa babam ne demişti? Çok gezen değil çok okuyan bilir. Onu yazdığımda çok gezen değil çok okuyan bilir. Babam bu cümleyi söylemişti. Dikkat ederseniz arkadaşlar, şurada bir değişiklik olduğunu, yine burada bir değişiklik olduğunu görüyoruz. Yine okuyanın kelimesinde de değişiklik olduğunu görüyoruz. Kelimelerimizde bir değişiklik var ama anlamları birbiriyle aynı mı? Evet, anlamları aynı. Sadece kelimelerimizde değişiklikler. İşte bu tür cümlelerde biz ne diyoruz? Dolaylı anlatım cümlesi vardır diyoruz. Örtülü anlam konusuna geçelim arkadaşlar. Örtülü anlam, örtülü anlam cümlelerin içinde gizlenmiş ikinci bir anlam vardır. Gizlenmiş bir anlam arayacağız. Yani bir cümleden bazı anlamlar çıkarmaya çalışacağız. Benim de karnım acıktı. Bu cümle ne diyor arkadaşlar? Benim karnım acıktı demiyor. Benim de karnım acıktı diyor. Yani bu cümle bana diyor ki başkasının karnı acıktı, benim de karnım acıktı.
Artık öğrenciler daha çok kitap okuyor. Arkadaşlar şuraya dikkat ederseniz artık öğrenciler daha çok kitap okuyor. Bu cümle diyor ki önceden öğrenciler kitap okuyordu ama şimdi daha çok okuyor. İşte ben bunu nereden çıkardım? Bu cümlelerden çıkardım. Diğer bir konumuz arkadaşlar, bildirdikleri yargılara göre cümleler. Bunlar nelerdir? Tahmin cümlesidir. Kesinlik bildiren cümleler vardır. Ve benzeri cümleler vardır. Bunları öncelikle bir inceleyelim. Tahmin cümleleri nasıldır? Herhangi bir durumun nasıl gelişeceğini, bir olayın nasıl sonuçlanacağını önceden bildiren, bir olayın nasıl sonuçlanacağını ne zaman bildiriyor bana? Önceden bildiren cümlelerdir. Ve ben ne yapıyorum? Tahminde bulunuyorum bu konuyla ilgili. Gökyüzü bulutlarla doldu. Yağmur yağabilir. Arkadaşlar henüz yağmur yağdı mı? Yağmadı. Peki ben tahminimi ne, ne yaptım? Öncesinde söyledim. Önceden ben olayın nasıl sonuçlanacağını belirttim. Kardeşim eve gelmiştir. Kesin bir şekilde biliyor muyum kardeşimin eve geldiğini? Hayır, bilmiyorum. Bilmeden o konuyla ilgili yorum yapıyorum ve ben bir tahminde bulunmuş oluyorum. Kesinlik bildiren cümleler. Kesinlik bildiren cümleler arkadaşlar, herhangi bir konuda şüpheye, ihtimale yer bırakmayan, kesinlik ifade eden cümlelerdir. Az önce tahmin cümlelerinde ne vardı? Yağmur yağabilir, yağmayabilir. Kardeşim eve gelmiştir, gelmemiş de olabilir. Ama bu cümlelere dikkat edin. Ders bitmiştir. Kesin bir şekilde bitmiştir. Bu bölgede iki ırmak vardır. Tahminde bulunmuyor. İki ırmak vardır deyip kesin bir şekilde bildiriyor. Diğer bir cümlemiz arkadaşlar, değerlendirme bildiren cümleler. Değerlendirme bildiren cümlelerde bir olay, nesne, kavram, sanat eseri, kişi veya görüşü değişik yönlerden eleştiren, altını çiziyorum, inceleyen ve edinilen izlenimleri bir sonuç şeklinde ortaya koyan cümlelerdir. Ben eleştiriyorum, inceliyorum ve bazı izlenimler ortaya koyuyorum. Bu cümleler ne oluyor? Değerlendirme cümlesi oluyor. Bu roman okuyucuya okuma zevki aşılayacak akıcılıkta yazılmış. Arkadaşlar, roman dikkat ederseniz incelenmiş, eleştiriye yönelik olarak ne yazılmış?
Okuyucuya okuma zevki aşılayacak akıcılıkta yazılmış. Kişi burada ne yapmıştır? Bir değerlendirme yapmıştır. Bu romanda bir köy öğretmeninin macerasını okurken bundan etkilenmemek imkansızdı. Yine etkilendiğini belirtiyor bu kişi, bir değerlendirmede bulunuyor. Bir sonraki cümlemiz arkadaşlar, İçerik cümleleri. İçerik cümleleri, kon-, okuduğumuz cümlenin hangi konuyu ele aldığını, ne anlattığını anlatan cümlelerdir. Verdiği mesajdan, duygusundan, düşüncesinden, hayalinden söz eden cümlelerdir arkadaşlar bunlar. Bu romanda köyden kente gelmiş bir ailenin hikayesi anlatılmış. İçerik cümlelerini arkadaşlar ne anlatıyor sorusuyla bulabiliriz. Bu roman neyi anlatıyor? Köyden kente gelmiş bir ailenin hikayesini anlatıyor. Son şiir kitabında Bursa köylerinin izleri var. Arkadaşlar ben okuduğum şiir kitabında ne anlattığını gördüm. Bursa köylerinin izlerini gördüm. O da bana içerik cümlesini gösterdi. Tanım cümlesi arkadaşlar. Bir sonraki konumuz tanım cümlesi. Tanım cümleleri bir kavramın niteliklerini eksiksiz olarak belirten veya açıklayan cümlelerdir. Tanım cümleleri arkadaşlar bu nedir sorusuna cevap verirler. Hemen bakalım. Nota nedir? Nota bir müzik sesini belirtmeye yarayan işarete denir. Cevap verdi mi? Nota nedir? Bir müzik sesini belirtmeye yarayan işaretmiş nota. Silisli kumun eritilmesiyle yapılan sert, saydam ve çabuk kırılır cisme ne denilmiş? Cam denilmiş. Uygulayalım formülümüzü. Cam nedir? Cam, silisli kumun eritilmesiyle yapılan sert, saydam ve çabuk kırılır cisimmiş. Yorum cümleleri. Başlık kendini yeterince anlatıyor arkadaşlar. Yorum yapacağız. Söyleyenin bir konuyla ilgili düşüncelerine, sözlerine, kendi duygu ve görüşlerini, önemli olması gereken noktamız neresidir? Kendi duygu ve görüşlerini kattığı cümlelerdir. Yorumlar kişinin kendi beğenisini, tamamen kişinin kendi beğenisini, kendi görüşünü anlattığı özneldir arkadaşlar bu cümleler. Kişiye özeldir. Yani beni bağlar, herkesi bağlamaz. Ben kendi yorumumu yaparım.
Evimin balkonundan bakınca Boğaz'ın muhteşem güzelliği. Kime göre bu güzellik muhteşem? Bana göre. Beni mest ediyor cümlesinde muhteşem güzellik sözleri kişinin manzaraya karşı yorumunu belirtir arkadaşlar. Taraftarlar şampiyonları havaalanında karşıladı cümlesinde görülenler anlatılmış, şampiyonların gelişiyle ilgili kişi kendi görüşünü belirtmemiştir. Bu nedenle bu cümlede yorum yapılmamıştır arkadaşlar. Taraftarlar şampiyonların şampiyonlarını muhteşem ya da e, harika bir şekilde karşıladı deseydik yorum yapmış olurduk. Ama dikkat ederseniz bu cümlede herhangi bir yorum yapılmamıştır. Kararlılık ve kararsızlık cümleleri. Arkadaşlar, kararında direnme, kesin karar vermiş olma durumunu anlatan cümleler kararlılık cümleleridir. Bu cümlelerde kişi ne yapacağını bilir. Sorularına asla cevap vermeyeceğim. Kendinden emindir. Asla cevap vermeyeceğini belirtmektedir. Hiçbir güç beni annemden ayıramaz. Dikkat ederseniz burada bir kararlılık vardır. Herhangi bir konuyla ilgili karar verememeyi ifade eden cümleler nedir? Kararsızlıktır. Bu kişi nasıl bir karar vermiş? Bundan emin değildir. Tiyatroya mı gitsem, sinemaya mı? Bu cümleye baktığımızda kişi tiyatro ile sinema arasında kararsızdır. Acaba kazağı buradan mı alsam yoksa öteki mağazadan mı? Yine dikkat edin. Burası ve öteki mağaza arasında kişi kararsızlık yaşamaktadır. Arkadaşlar dersimiz burada sona ermiştir. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.